Fatma Gelin'in sunum masası Ordu'ya ait lezzetlerle öne çıkıyor. Fındıklı ve cevizli sucuk, akışkan pasta, mercimek köftesi, diken ucu olarak da bilinen melocan kavurması ve balkabağı çanağında havuç tarator masadaki lezzetlerden bazıları.
Fatma Gelin'in sunum masasındayız hanımlar. Evet, şöyle bir bakıyoruz. Siyah bir örtü kullanmış. Siyah peçeteler, bu peçetedekiler neler böyle?
Aa.
Evet, bu ne Fatmacığım?
İlk yani gözüme bu çarptı. Ne yalan söyleyeyim.
Fatma bunlar ne?
Bakalım kim kimin yüzünü ağzını silecek.
Bir şey diyeceğim. Ben. Ne?
Nasıl yani?
Evet aslanım.
Evet.
Sende kim var?
Seray mı yiyeceğim ben?
Evet.
Bir şey diyeceğim, yemek yemeyi çok seviyorum ama bir insan <laughs> yemeği de düşünmemiştim. Yani şu an Seray mı yiyeceğim ben?
Yemek için değil herhalde. Dudak hani silmek için.
Ama ben yemek olarak algılıyorum. Yani bu...
Ya bunu da mı yemek olarak algıladın?
Ya ama şimdi Aslı Hanım ne, neden ne amaçla koyulmuş ki bu yani? Neden bu?
Söyle bakalım.
Yani şöyle işte birbirinize sinirlenirseniz en azından böyle ağzınızı kapatırsınız. Bakarsınız aa ben buna daha çok sinirlenmiştim dersiniz diye. Sana bak o gelmiş zaten.
Bana Serra mı geldi?
Ya da böyle bakıp içiniz açılsın, yiyin yemeğinizi güzel güzel.
Aslanım.
Pozitif yorumlar yapın. Şıklık yapmışsın herhalde.
Değişik bir fikir olmuş Fatma.
Evet.
Evet, nasıl buldunuz bu fikri?
Ben beğendim bu fikri.
Güzel.
Değişik bir fikir.
Teşekkürler.
Değişik.
Evet ama
Aa.
Orada servis kaşığı var aşkım.
Olsun. Ayrıldı.
Biz de yiyeceğiz ya.
Ama çatal ağzıma değdirmedim, hiç olmaz.
Aslanım benim içim karardı.
Anladım. Öyle mi?
Evet.
Sendeyiz. Devam ediyorum hayatım.
Şimdi aldım.
Burada neden iki tane tabak var? Bu nedir öncelikle?
Şöyle kızlar onu anlatayım size. Öncelikle benim yemek takımım var. Yani şu anda tam arkanda duran konsolun içerisinde beyaz, klasik herkeste olan bir yemek takımım daha var. O tam takım hatta sunumluklarıyla.
Hı hı.
Ee, ama benim kendi e, bu tabaklarımın da sunumlukları vardı. Ama ben Ordu'dan yeni taşındığım için e, eşim sunumluklarımı, camlarımın hepsini orada unuttu.
Bunlar. Hı hı. Oh.
Kargoyla da yetiştiremedim. O yüzden birazcık üzgünüm hatta.
Kahvaltılık mı bunlar peki?
Hayır değil, bunlar servis tabağı.
Öyle duruyor da o yüzden.
Şu anda yeni yeni bunlar.
keşke bir kase kase de koysaydın. Çünkü burada salata var.
Evet, salata var çünkü.
Salatayı biz nereye koyacağız?
İşte onu anlattım. Şimdi size onu söyledim. E, aslında beyazlarımı kullansaydım size kasede sunabilirdim. Ama hani e, her gittiğimiz evde zaten beyaz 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 biraz daha değişiklik olsun diye yaptım bunu size aslında.
Değişiklik olsun istedim. Çok güzel bu tabaklar. Kaç parça bu tabakların?
on iki aslanım.
Ne kadar fiyatı?
E, fiyatı yani tabağın tanesi beş yüz doksan dokuz T L.
Yapma ya.
Oo.
Tanesi altı yüz T L yani.
Evet. Evet.
Tanesi altı.
Ben